Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok kolay ve eğlenceli bir şekilde simetri konusunu anlatacağım. Biz sizler daha önce çalışma kitaplarımızda bu konuyu işlemiştik. Ama hiç bu şekilde göstermemiştim sizlere. Şimdi gerekli malzemelerimiz bir adet ayna ve farklı şekillerde resimler. Ben sizler için daha önceden bunları çizdim. Bir ev çizdim. Bir gökkuşağı çizdim. Ve bir çiçek çizdim. Ama fark ettiğiniz gibi bunları boyamadım. Sadece siyah keçeli kalemle çizdim. Ve bunları fark ettiniz mi bilmiyorum ama simetri bunlar. Yani ortadan ikiye ayırdığım zaman iki tarafta aynı şekilde. Gökkuşağı da aynı şekilde. Bakın iki tarafında bulut var. Ortadan ikiye ayırdığım zaman gökkuşağı ortadan ikiye bölünmüş gibi olacak. Evimiz de öyle. Bakın ortadan ikiye ayırdığımız zaman sadece tek fark burada bir kapı kulpumuz var. Şimdi bunu sizinle birlikte görelim bakalım nasıl oluyormuş. Evet çocuklar, şimdi kağıdımı bu şekilde yerleştirdim ve aynamı da tam ortasına yerleştirdim. Bakın şu an kapının kulpu arka tarafta kaldı. Aynadan yansıması simetrisini oluşturdu. Şimdi kağıdımı yavaş yavaş çekiyorum. Bakın ev değişik bir şekilde uğradı bakın. Ve şimdi artık iki tane evimiz var. Aynadan yansıyor resmimiz. Ve bakın elimde aslında iki tane gibi. Aslında benim şu an sadece bir elim bu tarafta. Öteki elim aynayı tutuyor. Ama siz aynadan yansıdığı için iki elim varmış gibi görüyorsunuz. Şimdi size başka bir kağıdı göstereceğim. Sıradaki resmimiz ise gökkuşağı. Gökkuşağımı yerleştirdim. Yavaş yavaş çekiyorum bakın. Gökkuşağı. Şu an tam bir gökkuşağı. Çektiğim zaman artık iki tane gökkuşağım oldu. Aynadan simetrisi yansıyor. Son resmimize geçiyoruz. Bu da bir çiçek. Şu an iki tane çiçeğim var. Aynanın arasına girdiğinde bakın çiçeğim gitgide küçülüyor. Ve bakın şu an simetri. Evet, siz de bu şekilde oyuncaklarınızı, çizdiğiniz resimleri, simetrilerini gösterebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.